Sağ ol. Kıdemli Başçavuş Gökçeoğlu ikinci komutan. Sağ ol.
Evet, bizim faaliyetimiz hep basına kapalı.
İlimizde Nusret Mayın Gemisi'ni misafir ediyoruz. Aynı zamanda da ziyaret ediyoruz. Malumunuz olduğu üzere Nusret Mayın Gemisi bizim tarihimizde önemli gemilerden birisidir. Çanakkale Savaşı'nın en önemli kahramanlarından birisidir Nusret Mayın Gemisi. Burada bir milletin yeniden ayağa kalkışının sembolüdür aslında bir yönüyle. Orijinaline uygun şekilde yapılmış bir gemi.
Sayın Valim, Sayın Valim, o şimdi bakabilir miyiz?
Hadi bakalım.